Merhabalar, Gazi Umru benim adım. Ee, Aktif Yaşlı Merkezi satranç antrenörüyüm.
Burada altmış yaş ve üzeri üyelere e, hizmet veriyoruz. Satranç ve zeka oyunları derslerimiz var. E, ve bu derslerle ilgili çok güzel geri dönüş alıyoruz üyelerden. Ben kendim satranç ve zeka oyunları dersleri veriyorum. İşimi çok seviyorum. E, üyelerin hayatlarına olumlu olarak dokunuyoruz e, ve bu bizi mutlu ediyor. Onların hayatlarındaki değişikliğinin, olumlu anlamda değişikliğinin nedeni olduğumuzu bilmek bizi kurum olarak mutlu ediyor. Ben kendi adıma da e, derslerin verimli geçmesinden dolayı da çok mutluyum.
Avrupa Şampiyonası diyelim, şimdi sallıyorum. Ona da gidebilirsiniz, sorun yok.
Girelim hocam.
Adım Beyhan Çetin, altmış yedi yaşındayım. Resim yapıyorum. Resim büyük bir zevkim bayağıdır. Resmin üstüne bir de satranç eklendi. Satranca olan merakım, çok seneler önce bir film seyretmiştim. O filmde bir mahkum bir odada yapacak hiçbir şey yok. Musluktan sular damlıyor tık tık tık. Yani kafasını kaçıracak dereceye gelmişti. Bir yatak örtüsü vardı kareli damalı. Zeytin çekirdeklerini biriktirerek onda satranç oynuyordu. O beni çok etkilemişti uzun seneler. O benim aklımın bir köşesindeydi. Burayı seviyoruz, <laughs> mutluyuz da. Çok güzel geçiyor günlerimiz. Arkadaşlarımız çok. Hepsiyle dost olduk. Burada da böyle bir imkan olunca hemen yazıldık buraya da. Sıfırdan başladım. Gerçekten yani nasıl kaçırmışız bunca senedir okurken falan. Üzüldüm de niye daha önce başlamadık diye. Çok güzel öğrendik. Turnuvalara da gittik, katıldık. Çok da zevkli oldu. Ankara'ya gittik geldik. Çok güzeldi.
Adım Gönül Gündoğdu, elli sekiz yaşındayım. İki çocuk annesiyim.
Ben artık rahatsızlığımdan dolayı iş hayatını bırakmak zorunda kaldım. Ee, ve dolayısıyla e, tiyatro aracılığıyla bu aktif yaşlı merkezi üyesi oldum. Satranç, tiyatro ve halk oyunlarına geliyorum buraya. Buradaki yaptığım aktivitelerden e, bu yaşta bile neler yapabileceğimi e, fark ettim. Satranç oyunu bence beyni kullanma oyunudur, odaklanma oyunudur. Yani mesela satranç oynarken şöyle odaklanıyorum ve tamamen kendimle oluyorum. Yani tamamen gönüllü dinliyorum. Gönülün oraya odaklanmasını hissediyorum. Çok mutluyum burada yani bütün aktivi-, yaptığım aktivitelerden dolayı, ortamdan dolayı, edindiğim arkadaşlardan dolayı, hocalarımı çok seviyorum. Evet, sıfırdan başladım. Hiçbir şey bilmiyordum. Yani hiçbir taşın adını bile bilmiyordum. Ee, işte, e, hocamızın gösterdiklerini deftere, defterim vardı. Büyük bir defterle ben derse geliyordum. Her yaptığını not alıyordum. Ee, ve eve gidip onu tekrar ediyordum. Hemen bir şey aldım, satranç seti aldım evde uygulamalarını yapayım diye. Yaklaşık bir buçuk yıl önce öğrendim ve turnuvalara katılıyorum. Hatta yakın zamanda Ankara'da Emektarlar Türkiye Birincilik yarışmasına katıldım ve kendi yaş kategorimde ikinci oldum. Öğrenmenin yaşı yok, gerçekten yok. Yeter ki insan istesin.
Sanki el kaldırsın. Kontrol edeceğim. Belki de yanlış duyuyor olabilir. Beraber o değil. Tamam. Doğru. Bir bir bakalım.
İsmim Ayben Şahinsoy, e, psikoloğum. yirmi sekiz yaşındayım. Antalya Büyükşehir Belediyesi Aktif Yaşlı Merkezi'nde görev yapmaktayım. Buradaki amacımız esas olarak e, belli bir yaş üzerine gelmiş bireylerin e, fiziksel aktivitelerini, zihinsel aktivitelerini e, geriletmemek. İlk hedefimiz bu.
Ben Olcay Sarıkaya, altmış iki yaşındayım. Emekli beden eğitimi öğretmeniyim. Bir çocuk annesiyim. Burada hocamız gayet güzel, motivasyonu iyi, teşvik edici, hedef koyucu olduğu için biz böyle o hedefe doğru koşuyoruz. Az biliyordum. Bir ilkokul çocuğunun bildiği kadar biliyordum. Taşların yeri, oyun sistemi şu anda bir üst seviyeye geçmiş bulunuyoruz. Turnuvalara katılmamız gerekiyor. Turnuva büyük bir kazançtı.
Hayat da zaten öyle bir şey. Öğrenme, satranç oyunu gibi düşünün. Kazanma var, kaybetme var, strateji var. Her şey hayatın ta kendisi satranç oyunu da.
Ben e, emekli hakimim. Hakim olduktan sonra genç yaşta emekli olduğum için noterliğe başladım. Uzun sene noterlik yaptım. En son Antalya on ikinci noterliğini kurmuştum. Oradan da emekli oldum. Emekli olunca e, boş kalmak istemedim. Aktif Yaşlı Merkezi'ni tesadüfen bir arkadaşımdan duydum. Geldim. Satranç dersleri vardı. O satranca böylece başladım. Çok da yıllar boyu hep öğrenmeyi istiyordum satrancı zaten. Hayalimdi diyeyim en böyle. Çok şey öğrendim ama tabii satrancın öğrenmenin sonu yok satrançta.
Merhabalar, ismim Fazilet Akgül. Emekli matematik öğretmeniyim, Antalyalıyım. Satranç dersine geliyorum. Aktif Yaşlı Merkezi'nde olmaktan gerçekten mutluyum. Birçok kez yenildim, yenmeyi öğrendim.